Herkese merhaba. Daha önce şöyle bir video çekmiştim arkadaşlar. Bu videoda bilgisayar kullanarak PlayStation 5'te veya Xbox PlayStation 4'te Roblox'a nasıl girilir bunu göstermiştim. Burada kullanılan bazı programlar, bilgisayarda kullanılan programlar şöyle bir hataya yol açmış bazı kişilerde. Bunun çözümünü araştırdık ama bir işe yaramadı, bir çözüm bulamadık. Onun için farklı bir yöntem göstereceğim. Bunun için bize şöyle hem Wi-Fi'yi hem Ethernet'i olan bir bilgisayar lazım. Bu bilgisayar Wi-Fi ile şöyle modeme bağlanacak. Kabloyla da, yani Ethernet ile de PlayStation'a internet verecek. Şimdi işlemlere başlayalım. Önce arkadaşlar ben size şöyle bir dosya vereceğim. Bunu indireceksiniz. Bunu WinRAR ve buraya ayıkla diyerek ayıklayacaksınız. Şöyle klasör oluştu. Klasöre giriyoruz. Daha önceden Goodbye DPI kullanıyorsanız veya emin değilseniz bunu çalıştırın. Goodbye DPI sistemde olmasın. Şunu yönetici olarak çalıştırıp Goodbye DPI'yi kaldıracağız. Varsa da yoksa da çalıştırın arkadaşlar. Bir zararı olmaz. Bu pencere geldikten sonra buna içine tıklayıp şöyle herhangi bir tuşa basıyoruz ve işim bitiyor. Şimdi ByeDPI kullanacağız. ByeDPI klasörüne girdik. Şu ByeDPI yazan dosyayı çalıştıracağım. Bakın CADPI değil, ByeDPI. Bunu çift tıkladım. Bu şekilde çalışacak. Bunu kapatmayın. Şöyle aşağıya indirin. Daha sonra Nekorey klasörüne gireceğiz. Burada Nekobox bunu bulacağız. Şöyle tür olarak uygulama der. Bunu bulacağız. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıracağız. Buna evet dedim. Güvenlik duvarında izin ver dedim. Sonra arkadaşlar şu listedeki seçeneği tıklayıp Enter'a basıyorum. Ve bu bağlanıyor. Sonra buradan Tun modu aktif ediyorum. Tamamdır. Şimdi sistem genelinde ByeDPI çalışıp erişim engellerini aşacaktır. Bilgisayarda test edelim.
Roblox.com'a giriyor mu? Evet, gördüğünüz gibi Roblox.com açılıyor. Şimdi bu bağlantıyı Ethernet üzerinden PlayStation'a nasıl aktaracağız onu gösterelim. Başlat'a tıklıyoruz. Buraya ağ bağlantılarını görüntüle şu şekilde yazıyoruz. Şu çıkıyor. Buna tıklayın. Bu pencere açıldı. Mesela orada bulamadınız diyelim. Ağ bağlantılarını görüntüle yazdınız, bulamadınız, çıkmadı. Şöyle de yapabilirsiniz. Windows tuşu, şu Windows tuşu ve R'ye aynı anda basın. Şöyle ufak bir pencere açıldı. ncpa.cpl yazıp Enter'a bastığınız zaman aynı yer açılacaktır. Şimdi burada gördüğünüz gibi Ethernet ağ kablosu takılı değil diyor. Şu bizim Wi-Fi'miz bağlı ve bir tane de Nekotun oluşmuş. Bunu oluşturan arkadaşlar şu arkada çalıştığımız program. Bu program şöyle bir ağ oluşturdu. Nekotun diye. Şimdi biz bu Nekotun'u Ethernet ile PlayStation'a aktaracağız. Şöyle yapıyorum. Nekotun'a sağ tıkladım. Özellikler dedim. Paylaşıma geldim. Şu seçenek seçiyorum. Daha sonra şuradan Ethernet'i seçiyorum. Yani Ethernet üzerinden paylaş diyorum. Tamam diyorum. Tamamdır. Şimdi yapmam gereken şey sadece PlayStation'la bilgisayarı Ethernet portlarını birbirine bağlamak. Şöyle kablo ile. PlayStation'a zaten takmıştım. Buna da takıyorum. Evet. LAN kablosu bağlandı diyor. Şimdi PlayStation'da şöyle ağ ayarlarına gireyim. Ağa girdim. Ayarlar. İnternet bağlantısını ayarla diyorum. Aşağıdan kablolu LAN kur diyor. Buna tıklıyorum. Bağlan diyorum. İnternete bağlanıyor diyor. Bakalım. Evet, bağlandı gördüğünüz üzere. Mesela şurada da Nekotun'u açarsanız, pardon, Nekobox'u açarsanız şöyle akış görürsünüz. Şimdi ana ekrana gidelim ve Roblox'u deneyelim. Evet, açıldı. Bir tane oyun açalım.
Evet, gördüğünüz gibi böyle de bir alternatif yöntemi size göstermek istedim. Bunu yapmanız için dediğim gibi hem Ethernet'i hem Wi-Fi olan bir bilgisayar ihtiyacınız var ve şu şekilde kabloyla bağlamanız gerekiyor. Evet, umarım bu sefer hata almazsınız. Herkese kolay gelsin.